Yeni yılla birlikte çiftçilere bir kolaylık daha sağlandı. Cep telefonlarına indirilebilen Tarım Cebimde uygulaması üzerinden tarımsal destekler ve küpe sorgusu gibi hizmetlere erişilebiliyor. İl ve ilçe tarım müdürlüklerine gidilmeden pek çok işlem bu uygulamadan yapılabilecek.
Tarımsal destekler, küpe sorgulaması ve daha birçokları tek uygulamadan öğrenilebilecek. Tarım ve Orman Bakanlığı çiftçiler için yeni bir hizmet daha geliştirdi.
Tarım ve Orman Müdürlüklerine gitmeden bakanlığımız hizmetlerine
Tarım Cebimde 1.0 mobil uygulaması yeni yıl ile tüm mobil marketlerden indirilebilmekte, herhangi bir kayıt işlemi gerektirmeden ana sayfaya erişilebilmektedir.
Tarım Cebimde mobil uygulamasının ana ekranında yer alan bitkisel üretim menüsünden çiftçi kayıt sistemi bilgilerine ve belgelerine erişilebiliyor. Bakanlığın ilçe bazında hangi ürünlere destek verdiği de yine aynı menüde yer alıyor.
Sisteme sadece çiftçiler değil, bilgi almak isteyen tüm kullanıcılar erişebiliyor. Ana sayfadaki hayvansal üretimle ilgili menüde 7 farklı hizmet sunuluyor.
küpe sorgulama.
Örneğin Kurban Bayramı'nda satın alınan hayvanın küpe numarası uygulamaya girilerek küpenin o hayvana ait olup olmadığı sorgulanabiliyor. Aynı menüden hayvanlar için doğum ve ölüm bildirimi de yapılabiliyor.
Uygulamada ayrıca destekleme ödemelerine ait bilgilerin yer aldığı
Destek takvimi menüsünden yıl içerisinde yapılacak destek ödemeleri tarihlerine, E-Devlet hizmeti menüsünden de bakanlığın E-Devlet üzerinden sunduğu hizmetlere erişilebiliyor. Mobil uygulamada eğitim ve yayın hizmetleriyle ilgili bölümler de yer alıyor. Duyurular da anında görülebiliyor.